Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa tahminleri ve taktikleri kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar kanalımıza yoğun saldırı var. Ne olur olmaz diye diğer kanalımızda takip etmenizi rica ediyorum. Diğer kanalımızın adı İddaa Kazandıran Taktikler. 30 Haziran 2021 Çarşamba iddaa tahminleri Bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Hep beraber rolling ve kombine kuponlarda kullanabileceğimiz analizlerimize ve tahminlerimize bakacağız. Bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşım, hoş geldin. İddia ediyorum ki bizden daha iyi analiz yapan yok. Abone değilsen abone olup bildirim zilini açmayı unutma. Eski videolarımızı incele, izlemede kal. Başarılarımızı gör. Aramıza katılarak sen de göreceksin ki bu kardeşin doğruyu söylüyor. Önce kaybetmemeye başlayacaksın, sonrasında da kazanacaksın. Bizde her şey şeffaf. Hızlı bir şekilde dünkü tahminlerimizde neler yaptık, nasıl geçti diye bakacak olursak yine full çektik. Emeğimizin karşılığı olaraktan da şu anda full bir şekilde sizlerden beğeni ve yorum bekliyorum. Beğenmiyorsanız da beğenmiyorum tuşuna basabilirsiniz. Ne de olsa bu da bir görüştür. Her türlü görüşe saygım sonsuz. Beğeniler ve yorumlar istenen düzeyde olursa 5'ten fazla maç analizi yapıp daha çok vakit ve emek harcayıp sizlere daha çok maç ve taktik vermeye çalışacağım. Beğeniler ve yorumlar düşük olursa da aynı şekilde yaklaşık 3 ya da 5 maç analiziyle devam edeceğim. Tahminlerimiz oldukça başarılı bir şekilde sonuçlandı ve güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Bu arada özelden ve YouTube'dan yazan arkadaşlarımıza da hepsine teker teker teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat. Bakın yok işte hepsini biliyor. Önce abone olmadım. Uzun zamandır izliyorum. Ne derse %90'ı geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Hakikaten söyledikleri doğru. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu sefer 10 atayım gibi şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın. Kazanıyorsak mutlaka da şans yanımızda olmuştur. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyorum. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir teknik analize ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimize çok fazla değil, biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler de olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz.
Bunları önceki videolarımızda defalarca gördünüz. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Maçlara geçmeden önce de beğenileri alalım lütfen. Bu arada çok güzel beğeniler atmışsınız. Bunlarla ilgili de teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten izlenme sayımıza göre yüksek beğeni gelmesi YouTube algoritmalarında harikalar yaratıyor ve kanalımız gelişiyor arkadaşlar. Ve büyüyor. Bu büyüme de benim sayemde değil, sizin sayenizde oluyor arkadaşlar. Bu benim değil, sizin kanalınız. Elleriniz dert görmesin diyelim, pozitif olalım, yine sinerji ve enerji olsun. Bu bültenimizde beğeninizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum ve bol şanslar diliyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde tahmin ve taktik videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmalı fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat 18.30'da Finlandiya Veikkausliiga'dan Kups'la AC Oulu karşı karşıya geliyor. Kups Lig'de 3. sırada, AC Oulu ise 12. sırada yer alıyor. 3. sıradaki Kups oynadığı 10 karşılaşmada 6 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Attığı 15 gole karşılık 9 golü kendi kalesinde gördü ve 19 puanda bulunuyor. Oynadığı son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Kups deplasmanda oynadığı son karşılaşmada AC Oulu'yu 2-0 mağlup etti. Goller açısından oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. 12. sıradaki AC Oulu ise oynadığı 8 karşılaşmada 1 galibiyet, 7 mağlubiyet aldı. Attığı 6 gole karşılık 17 golü kendi kalesinde görürken 3 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyeti, 4 mağlubiyeti var. Evinde oynadığı son karşılaşmada Kups'a 2-0 mağlup oldu. Goller açısından AC Oulu'nun oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmanın tamamını 1.5 üstte tamamladı. İlk yarı 0-5 üst ve maç geneli 1.5 üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saati de eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 19'da Norveç Ligi Eliteserien'den Molde ile Strømsgodset karşılaşıyor. Molde Lig'de ikinci sırada, Strømsgodset ise 10. sırada yer alıyor. İkinci sıradaki Molde oynadığı 10 karşılaşmada 7 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Attığı 25 gole karşılık 11 golü kendi kalesinde görürken 23 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 4 galibiyeti, 1 beraberliği var. Deplasmanda oynadığı son karşılaşmada Bodo'yu 2-0 mağlup etmeyi başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmanın 4'ü 1.5 üstte tamamladı. 10. sıradaki Strømsgodset ise Oynadığı 8 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet alırken attığı 13 gole karşılık 15 golü kendi kalesinde gördü ve 11 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 ise mağlubiyeti var. Evinde oynadığı son karşılaşmada Sandefjord'u 4-0 gibi çok net bir skorla yenmeyi başardı. Goller açısından oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmanın tamamını 1.5 üstte tamamladı. İlk yarı 0.5 üst ve maç geneli 1.5 üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 19'da Norveç Ligi Eliteserien'den Sandefjord'la Bodo Glimt karşı karşıya geliyor. Sandefjord Lig'de 14. sırada, Bodo ise 1. sırada yer alıyor. 1. sıradaki Bodo oynadığı 11 karşılaşmada 7 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Attığı 25 gole karşılık 10 golü kendi kalesinde görürken 23 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Evindeki son bir karşılaşmada Stabæk'i 4-1 gibi yenmeyi başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmanın tamamı 1.5 üstte tamamladı. 14. sırada Sandefjord ise oynadığı 7 karşılaşmada 2 galibiyet, 5 mağlubiyet aldı. Attığı 9 gole karşılık 16 golü kendi kalesinde gördü ve 6 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 4 mağlubiyet, sadece bir tane galibiyeti var. Evin deplasmanda oynadığı son karşılaşmada Strømsgodset'e 4-0 mağlup oldu. Goller açısından oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda son 5 karşılaşmanın tamamını 1.5 üstte tamamladı. İlk yarı 0.5 üst ve maç geneli 1.5 üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saati de eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 19'da Norveç Ligi Eliteserien'den Viking'le Stabæk karşı karşıya geliyor. Viking Lig'de 5. sırada, Stabæk ise 15. sırada yer alıyor. 5. sıradaki Viking oynadığı 9 karşılaşmada 5 galibiyet, 4 mağlubiyet alırken attığı 16 gole karşılık 18 golü kendi kalesinde gördü ve 15 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 mağlubiyeti bulunuyor. Deplasmanda oynadığı son karşılaşmada Sarpsborg'u 2-1 yenmeyi başardı. Goller açısından oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda son 5 karşılaşmanın tamamını 1.5 üstte tamamladı. 15. sırada Stabæk ise oynadığı 8 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 5 mağlubiyeti bulunuyor. Attığı 8 gole karşılık 17 golü kendi kalesinde görürken 5 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmanın tamamını mağlubiyetle tamamladı.
Deplasmanda oynadığı son karşılaşmada Bodo'ya 4-1'lik bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Stabæk'in oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Stabæk oynadığı son 5 karşılaşmanın tamamını 1.5 üstte tamamladı. Arkadaşlar bu maçta ilk yarı gol gelme ihtimali var ama %60-70 olduğu için artık bunu sizin tercihlerinize bırakıyorum. Oynayabilirsiniz ya da oynayın. Biraz riskli ben kendimce görüyorum. 1.5 üst tercihin gelmesi ise kesin olarak beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Tahminlerim bu şekilde. Elimden geldiği kadar güzel oranlı, risk atmaya değer, ideal ve mantıklı seçenekler oluşturmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri dilerseniz kombin olarak, dilerseniz tekli tekli hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık nasıl düşünüyorsanız diyelim. Eğer size yardımcı olduğumu düşünüyorsanız bu videonun daha çok kişiye ulaşması için Instagram, Twitter, Facebook, Google'daki iddaa hakkındaki gruplar gibi sosyal medya platformunda bu videoyu paylaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram'daki kazandıran iddaa tahminleri ve kazandıran iddaa taktikleri kanallarımızda takip etmeyi unutmayınız. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir sonuçta. En azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Umarım kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.